Belki barışırlar.
Ne barışacaklar Songül ya? Barışmasınlar da zaten. Benim babam böyle şerefsiz bir adam olduktan sonra.
Selam. Cemre burada olduğunuzu söyledi.
Kader gel. Gel otur kardeşim.
Güney, ben annemle konuştum. Bağırdım ona.
Aferin, iyi yapmışsın. Annen de seni çok takıyor ya. Kesin gidip bundan sonra başkalarının yuvasını yıkmaz.
Ne diyorsun sen Güney ya? Sadece benim annem mi yıktı o yuvayı? Senin babanın hiç mi suçu yok?
Belki annenle hiç karşılaşmamış olsaydı.
Güney ne diyorsun sen sevgili ya? Kız doğru söylüyor, tamam mı? Belli ki senin baban karaktersiz bir adam. Yani Banu olmaz başkası olur. Sen Kader'e niye kızıyorsun?
Çok güzel ya Songül. Hiç şaşırtmıyorsun ha beni. Her zamanki gibi gene ondan yanasın değil mi?
Ya Güney anlamıyorsun. Ben hiçbirinizden yana değilim. Ama şunu bir kabul edelim yani. Senin baban da, senin annen de ikisi de karaktersiz insanlar. Şerefsizler ya.
Ya senin baban benim annemi dövdü ya. Dövdü. Daha şerefsiz.
Kader, sen farkında mısın? Annen bizim eve geldi eve. Annemle tanıştı ya. Ne derece sinsi bir insan olduğunu hala göremiyor musun?
Ya Güney, senin baban benim annemi dövdü. Dövdü ya. Bak bir daha asla bunu yapamaz, duydun mu? Yeminle öldürürüm onu ya, öldürürüm.
Kader, sen ister kabul et, ister etme. Annen iğrenç bir insan.
Ya senin baban ne ya? Ya senin baban ne?
Ya Kader ne yapıyorsunuz siz ya? Saçmaladınız iyice ha. Allah Allah. Çocuk musunuz siz? Çocuk gibi kavga ediyorsunuz.
Çok büyük değiliz ya Songül, ondandır belki.
Olsun. Olgunuz biz. En azından olgun olmamız gerekiyor. Ya büyüklerin suçu yüzüne siz neden birbirinize giriyorsunuz? Otur şöyle Kader. Sevgili sen de.
Kader, özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Kardeşim. Sevgili.